Evet. O yirmi yıl öncesinde uncuydu. Ama bugün pasta tedarikçisi. Un Kamar. Fevzettin Bey'i davet ediyoruz. Kendisi buradaysa. Teşekkür ediyoruz. Kocaman bir alkış Un Kamar'a. Evet. Fevzettin abim öylesine yürekli ki on on bir yıl öncesinde pastaneyi açtığımda hiç param yoktu. beş bin mark borçla açmıştım. Ve o zaman bana hiçbir şey sormadan unu yağ indirdi gitti. Aylarca beni destekledi. O yüzden onu hiç unutmadık. Hala destekliyor. Ve bu yemekte de çok büyük katkılar sağladı. Çok teşekkür ediyorum kendisine.
Ben de te- teşekkür ederim.
Sağ olun. Kocaman bir alkış. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Zelandiya Doruk firmasından arkadaşlarımız da burada. Yavuz kardeşimiz burada. Arkadaşlar, bizler hepimiz bir aileyiz. Tedarikçisi, üreticisi, ustası. Lütfen birbirimizi üzmeyelim. Kol kırılır, yen içinde kalır. Alanda tatlı bir rekabetimiz olacak. Ama aile içerisinde asla kırgınlık olmayacak. O yüzden birbirimizi burada kucaklaşmak istedik sizlerle beraber, hep beraber. Bütün üretici, tedarikçi abilerimiz bizim için hepsi kıymetli, hepsi aynı eş değerde. İşte Zelandiya Doruk da onlardan bir tanesi.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Katkılarından dolayı herkese teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Evet. Bugün çikolatacılar yarışıyor. Takdirler tabii ki sizlerin ama ikisi de çok birbirinden değerli. İkisinin de birbirinden üstünlüğü yok. Tercih sizin. Birisi Melodi, birisi Binay. İkisi de burada. Onları da buluşturduk. Evet. Melodi Çikolata'ya da katkılarından dolayı teşekkür ediyoruz. Yetkililerini çağırıyoruz. Evet, yetkilisi yoksa onu artık biz kendi fabrikalarına teslim edebiliriz. Yok herhalde. Teşekkür ediyoruz. Mustafa Ustam'ı en son abi, az solistler en son dedim. Lütfen bekleyin. otuz dört Hatay Van D kırk iki plakalara sahibi lütfen aracının başına.
Benim yakinen çok dost olduğum, kardeşim gibi sevdiklerim Doğanay Gıda var. Evet. Sait abim, Ergün abim, Barış Bey, Barış Aydoğan. Onlar da bize çok destek verdiler. Hatta bütün ustalarımıza duvar saati yaptırmışlar. Kalemler, çakmaklar. Doğanay Gıda'nın sahiplerinden Barış Aydoğan'ı davet ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz katkılarından dolayı da. Kocaman bir alkış. Evet. Genç bir girişimci gördüğünüz gibi. Söylemek istediğim bir şey var mı Barış Bey? Çok heyecanlısınız. Evet. Evet.
Bu geceyi düzenleyen Uğur Usta'ma ve diğer arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Ee, yine nice gecelerin
Devamlıdır. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın. Çok sağ olun. İyi ki geldiniz. Teşekkür ederiz. Pasta süs. Evet. Şafak Gıda. Pasta süs yetkilileri buradaysa lütfen o arkadaşlarımıza davet ediyorum. İsa abi, unutmadım seni Gözde Kutu. Evet. Sektörün en kıymetli kutucularından Gözde Kutu. İsa abim de burada. Onun plaketi de hazır. Bizi her yerde, her noktada destekleyen, ne zaman telefon etsem iki demeden destek veren abim de burada. Onun plaketini de vereceğim. Sevgili İsa abi, Gözde Kutu'nun çok kıymetli sahibi, sizi sahneye alıyorum. Sevgili İsa abi, hoş geldin.
Tebrik ediyorum.
Söylemek istediğin bir şey varsa abi.
Bizi de bu aileden kattığınız için size çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun abi.
Çok güzel bir organizasyon.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Plaketinizi takdim edelim.
Fazla söze gerek yok. Her şey çok mükemmel.
Sağ olun. Siz de Türk pastacılığına kattıklarınızdan dolayı biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Peki.